Türk ekonomisini mahveden cümle budur. Faiz sebep, enflasyon sonuç.
Her şey oradan başladı.
Mahveden budur. Bakın aklı başında hiçbir insan faizi savunmaz. Bak bunun dinle de bir ilgisi yoktur. Elbette İslam dini haram etmiştir, ayrı konu. Ama Allah'ın dinsizi, Hristiyanı, Yahudisi, bütün dünya alem faiz kötüdür diyor. Biz de kötüdür diyoruz. Faiz iyi bir şey değil. Faiz iyi bir şey değil. Faiz sebep, enflasyon sonuç girdabına girdiğiniz zaman ya söylediğinizle yaptığınız birbirini tutacak ya da konuşmayacaksınız. Şimdi siz kalktınız dediniz ki faiz sebeptir. İyi, faizi düşüreceğim. Buyur düşür. Faiz düştü, ne oldu? Kur fırladı. Kur fırlayınca ne oldu? İthal girdin, pahalandı. Üretimin azaldı. Elindeki malları kolayca ihraç ettin. Yeni ürün elde edemiyorsun. Enflasyonda fırladı. Dünyanın hiçbir yerinde yoktur ki faizi düşürdüğün zaman enflasyon da beraber düşsün. Yok, dünyada böyle bir örnek yok. Yani bu bir laboratuvar haline geldi Türkiye. Deney tahtası haline geldi. Bunu iktisat hocaları bir deney yapsalar ancak bu kadar olur. Bakın biz tıpçılar alırız laboratuvarda hayvan deneyleri yaparız. Kısıtlı sayıda da olsa. Deriz ki böyle iyi oldu, böyle kötü oldu, insana uygulamayalım. Ama bunu toplumlarda yapamazsınız. Ekonomide deneme yapamazsınız. AK Parti yapmıştır. Sonuçlarını da şimdi ekonomi bilim insanları laboratuvardan çıkan sonuçlar yanlıştır, etkileri şunlar olmuştur diye bize anlatıyor. Şimdi faizi niye indirdin? Faizi indirmen sebebi ekonomi kafasıysa dünyada bir örneği yok. Zaten ekonomi kafası değil kendisinin söylediğine göre. Kendisi diyor ki nas, yani İslami değerlerin tümü ortada, ben Müslümanım, faizi indireceğim. Benden başka bir şey beklemeyin diyor. Peki madem Müslümansın, madem nas ortada, neden faizi on altıdan, on dokuzdan on dörde düşürdün? on sekizden on dörde niye düşürdün sadece? Hadi sıfıra düşür. Hadi yiğitsen sıfıra düşür. Madem nas ortada, yani nas, yani İslami değerler sana faizi on dokuzdan on dörde mi düşür diyor? Faiz haramdır diyor. Madem öyle hadi sıfıra düşür bakalım. Ne oldu? Olmadı. Olmadı, olmadı, bedelini şimdi biz ödüyoruz. Hani diyorlar ya arkadaşlar, efendim işte Batı da bizden örnek alıyor, faizi işte düşürüyor. Hayır kardeşim. Batı'da evet e, faizler enflasyon altında kalmıştır. Ama dünyada çok önemli bir kural vardır. Herkes o ülkedeki Merkez Bankası'nın ağzına bakar. Merkez Bankası ne yapacak diye. Bak ne yaptı diye bakar ama Gelecekte ne yapacak diye bakar. Batılı bütün bankalar, hani dediler ya bizim batımızdakiler. Batılı bütün merkez bankaları dedi ki faizi arttıracağım. Faizi arttıracağım deyince ne oldu? Bu sefer enflasyonun altında kalabildi faiz. Bizimki ne dedi? Faizi düşüreceğim dedi. Faizi düşüreceğim dediği için ortalık ayağa kalktı. Peki, madem böyle faiz de düşürdün, düşürdün, rezil olduk.
Peki.
Peki halk neden dolara yöneldi? Neden dolara yöneldi? Halk dolara yönelince de döviz arttı biraz. Çünkü halk şunu gördü. Benim hükümetim enflasyon rakamlarını doğru açıklamıyor. Açıkladığı yüzde kırk sekizlik enflasyon olmasına rağmen benim hissettiğim ve gelecekte gördüğüm yüzde doksanlarda diyor. O yüzden kendi hükümetine güvenmemeye başladı halk. O yüzden Türk parasına değil dolara yöneldi.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Peki son cümlemi söyleyeyim.
Son cümleyi alayım.
Peki kendi parasına güvenmeyen sadece halk mı? Hayır. AK Parti hükümeti de kendi paramıza güvenmedi ve e, kur korumalı mevduat getirerek bütün paramızı, Türkiye'deki bütün yatırım parasını hepsini dövize endeksledi. Benim param kötü dedi. Dibinde en dibi dedi Nebati. En dibi dedi. Bundan daha kötü olmaz dedi. İtiraftır bu. Ve döndüler dediler ki biz battık ama siz bize para verin. Biz bunu kur korumalı mevduat üzerinden sizi ezdirmeyeceğiz dedi.
Peki. Son sözdü.
Bu yüzden de ekonomimiz bu kadar kötü durumdadır.
Teşekkür ederim. Pekala.